Şimdi o mükemmel oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Oyun oynayacağız zannediyorsunuz. Hayır. Başka hiçbir kanalda, dünyadaki başka hiçbir kanalda izlemediğiniz bir oyun izleyeceksiniz. Ve başka hiçbir kanalda izlemeyeceğiniz bir oyun izleyeceksiniz. Maçomen başlıyor. Oha! Menüye bakın, menüye! Sikana diş macunları yazıyor şurada.
Sikana diş macunları ananızın ak sütü gibi beyazlatır.
Red Kids. Aga! Aga! Pog! Pog! Aktan Fel'e basıyorum. Dur Günhan'a basayım.
Ben hepinizi sikiyorum.
<laughs>
Ben hepinizi sikiyorum.
Hadi oynayalım. Pog! Oha! Tekme. Oha! E yumruk. Çözülen gizem, hikaye sayacı, ıms sayacı. Her şey mükemmel.
Ya burası neresi amına koyayım, çıplaklar plajı olsa iyi olur ha.
Efe bas dur, Efe bas diyor. Niye? Yayını beğenmeyi unutmayın. Bes. Hanımefendi.
Günde kaç kilo basıyorsun?
<laughs> Basıyorum can. Hem de çok iyi basıyorum.
Ay, kıllara bak, ağzıma girecek.
Koku bomba.
O ne lan? Biri bir şey satıyor, dur. Lan nereye geldim lan? Karlara bak lan. Aa! Pok. F bas.
Kokusuna bomba.
<laughs>
Koku bomba.
Kuku bomba mı satılıyor? Baklavanın iyisini Gaziantep'te, kukunun iyisini benden yiyecek.
Kokusuna bomba. Koku bomba.
Dur kızlarla konuşalım. Aa, gülüyor. Fazla mayon var mı? Alırız canım, sen iste. Ama burada satan yok ki. Şuradaki evde belki maya... Yok, o kızmış. Şuradaki orada bakarım senin için. Allah Allah. Pok! Dağlara bakın.
Biraz kızlarla konuşalım.
It work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, call it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, find it, call it, find it, go, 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 go. Lock it,
Oh bebeğim. Oh, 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 yeah bebeğim. Oh, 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 oh bebeğim. Oh, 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 oh. Sahneye çıkıyorum bebeğim. Oh, oh, oh. Oh, oh. Çok iyi, çok iyisiniz. Kızlarla konuşabiliyor muyum? Dur bakayım. Merhaba güzel hanımefendi. Merhaba. Dansınıza eşlik edebilir miyim? Neden olmasın? Oo, O'ya bas. Pok! Pok! Oh, kızın içinden geçiyorum ama. Oh! Oh, bacağım sokuyor. Hayır. Allah Allah. Tamam tamam. Dans etmek istemiyorum. Selam.
9 R'li erkek diye buna derim.
<laughs> What the fuck? Siz konuşuyor musunuz? Ah ah gözlerim gözlerim. İnanamıyorum. Ay Moçemen, ben sizin hayranınızım. Bir fotoğraf çekilebilir miyim? Evet evet. Benim eve mi gidelim yoksa? <laughs> Hadi bakalım. Adamla konuşacağım.
Alo? Dans ediyorum canım. Gelemem. Zirvedeyim, sesini duyamıyorum.
Ne kadar kötü. Çok güzel. Hanımefendi selam. Dansım nasıl? Var mı bir şey?
Dağ gibi lan.
Oo, dağ gibi lan diyor.
Ay hayatım çekilsene ayol. Kasları güneşi kapatıyor.
Aa. Bu ne? Isotlu mu?
Evet, evet. Zıplat böyle. Evet.
La ne yapıyorsunuz evin içinde?
Bas, bas.
Lan sen kendi kendine mi konuşuyorsun amına koyayım?
Ha, ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Oh, rüya gördüm.
Ne oluyor lan?
Kim o? Dışarıda birisi mi var?
Ver canım.
Maço sen misin? Sesinden tanıdım valla. Bir dakika. Rüyamda aynı sana benzeyen biriyleydim. Ama sanki daha az kıllıydı ya.
Ne demek lan bana benzeyen biriyle? Nasıl bir birliktelik?
Dude, şöyle bu biraz. Bu biraz sulu bir rüyaydı başka bir şey.
Lan ne diyorsun amına koyayım?
Kankam kızma. Rüya sadece hızlıca oldu bitti. Bunların hepsi şey oldu yani. Sen merak etme. Hem sen değildin o yani. Sana benzeyen biriydi. Eren diye biri var.
Ha öyle desene ya vallahi. Ulan Eren yine kimle yatıp kalktın belli değil amına koyayım.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu? Dark evrene mi geçtik? Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. Macho Man. Koru bizi.
Korkma canım, geldim.
Çok korkuyorum. Ne oldu kız? Hanımefendi. Eve gitmek istiyorum.
Şu olayları çözeyim bize gideriz.
<laughs> Tamam. Ne oluyor lan?
Ulan tatil yapmaya geldik, herkes bağırıp çağırıyor amına koyayım.
Ne oldu? Beyefendi. Kumsalda insanlar var. Başlarına bir şey gelmiş olabilir. Tek başıma gitmeye korktum.
Ben hallederim canım. Sen kimseyi köprüden geçirme.
Ne oldu lan? Şimdi başlıyoruz.
Pişt pişt. Pişt. Bunlar hep pompadan alıyor ya. Az sevişin amına koyayım.
Mazlum? Oğlum? Oğlum? Hayır. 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 Üstüne atladılar. Hepsi üstüne atladı.
Vallahi mı nerede? Aa, kim yaptı bu size? Cevap versene sabah ya.
Onlar yaptı. Kim yaptı? Onun mezarı mı bu? Oğlum. Oğlum.
Ulan elinize sağlık be. Siz manyak mısınız oğlum? Hanımefendi? 1001, 1002, 1003. Ölmüş insanlar. Yardım edecek kimse yok mu? Ben geldim. Buyur güzel bayan. Çok kalabalıklar ki. Kim geliyor ya? Hayır, bakmak istemiyorum. Jump scare var. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır. O ne? Biri sürünüyor. Ne oldu oğlum sana? Oh, neler oluyor burada? Onlar birden geldiler. Erray'ın torunu. İyi misin? Onlar kim? Dönüştüler. Kim dönüştü? Kim dönüştü? Hanımefendi. Hanımefendi.
Kurtar bizi.
Ne?
Yardım.
Edeceğim. Konuşuyor, konuşuyor.
Kurtar bizi. Yardım et. Çok.
Lan o benim modum lan. Ne oluyor ya? Tövbe kuleyzü bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil nas, ellezî vesvisi fi sudurin nas, minel cinneti ve nas. Evet. Patates bebek. Sendin ha demek. Portal bebek. Geldim lan. Şuradan mı gitsem acaba? Neyse buradan geliyorum lan. Pok. İlk bölümün sonu muydu? Aa dur. Baya gidiyoruz dur.
This is a match. This is a match.
<laughs> Harita bu mu? Bıyıklı yedi.
But it would be nothing.
Oha.
Nothing. Without ameni or mama no. You say babos make the match.
Adamın tatil fotoğraflarını bulmuşlar.
To take her to the city. She said macho kullanmazsan olmaz.
Kadar bana Aa.
And ben de aldım bir şolgamlı. What are you waiting for, a babu? To use the macho.
Ben ekstrem bir ayıyım. I know you want it, you know. And this is a macho, a macho, a macho's world. <laughs> But it would be nothing, nothing without Amiri or Mamino.
Allah Allah. Arkada köpek balığı var bak.
I'm a wild animal, and I'll find the bed. I will talk dirty to you, and you will be so wet.
Cavsi mi? Erzurum'dan çok daha iyi bu arada. Bebek.
And you can call me Sugar Babu. I can be your sweetie.
<laughs> Cinli plaj mı olur amına?
Bence en iyi isotli. But if you want, I can use turşuli.
Aa.
This is a macho, a macho, macho's world. But it would be nothing, nothing without Amini or Mama, no.
Mükemmel insanlarsınız siz. Siz mükemmel insanlarsınız. Allah'ın delileri. Aa, oo. After credits de geldi. Oo.
Dark Eren geri dönecek.
Gerçekten benim için yapılmış en iyi şeydi herhalde. Bu kadar emek. Gurur duydum. Helal olsun. Teşekkür ediyorum ya.